Mahkemedeki e, avukatların başından beri söylemiş olduklarının doğru olduğunu ortaya koyuyor. Yargıtay'ın vermiş olduğu karar bizlerin haklı olduğunu ortaya koydu. Sürecin başından beri biz verilen cezaların az olduğunu sürecin başından beri ilçe başkanlarımız, yönetim kurulumuz, işte grup başkan vekilimiz, partinin en üstünden bunu dile getirdik. Bu verilen cezaların vicdanları kanattığını sürecin başından beri altını çizerek söylemiş olduk. Yargıtay bu vermiş olduğu kararla bizim bu konuda haklı olduğumuzu ortaya koydu. Biraz evvel bahsettim, siyaset, bürokrasi, sermaye, saç ayağından bahsetmiştim. Bu e, facianın esas sorumlusunun bu saç ayağı olduğunu altını çizmiştik ve bürokrasiye dokunulmadığından bahsetmiştik. Yargıtay vermiş olduğu kararla E L İ'de çalışan iki tane sanığın da beraat kararını bozdu. Yani böylelikle bu olayda, bu faciada E L İ'nin ve T K E'nin de, yani kamu kurumlarının da sorumlu olduğunu Yargıtay vermiş olduğu kararla saptamış oluyor. Bu konuda da haklılığımız bir kere daha ortaya çıktı. Mahkeme heyeti değiştiğinden bahsetmiştim. Önemli bir mesafe kat edilmişti mahkemede. Fakat birdenbire mahkeme heyeti değişti. Esasında biz mahkeme heyeti değiştiği zaman yerel mahkemenin cezaları en altından vereceğini hissetmiştik biz. Çünkü böyle bir değişikliği beklemiyorduk. Bu hem süreci uzattı ve bana göre ve benim gibi düşünen birçok insana göre mahkemenin seyrini ve sonuçlarını değiştirdi. Biz şunu iddia ediyoruz. Şayet bu değişiklik olmasaydı, yani mahkeme heyetinde bir değişiklik olmasaydı, Akhisar'daki yerel mahkemede mahkeme heyetinde bir değişiklik olmasaydı, devam etseydi bir önceki heyet, bugün Yargıtay'ın vermiş olduğu karara benzer bir karar vereceğini bir kere daha buradan söylüyoruz. Burada Yargıtay'ın kararını incelediğimiz zaman eksik kalan bir iki husus var. Onlardan da bahsetmemiz lazım. Yargıtay'ın kararı hakikaten de Akhisar'da yerel mahkemenin vermiş olduğu karar, istinafın vermiş olduğu karar ne kadar hukuka aykırıysa Yargıtay'ın vermiş olduğu karar da son günlerde alışık olmadığımız derecede, hukuk, adalet sisteminden beklemediğimiz derecede e, titizlikle yapılmış bir karar. Burada tek gördüğümüz eksiklik bizim Soma Holding, Soma Holding'in sahibi Alp Gürkan'ın mahkumiyet almaması. Çünkü mesela Soma'daki iş mahkemeleri Soma Kömürleri A Ş ile Soma Holding arasındaki organik bağı defalarca ortaya çıkartmış ve bu yönde kararlar vermiş. Burada Alp Gürkan ile önemli bir illiyet bağı var. Alp Gürkan'ın bu olayda önemli bir sorumluluğu var. Ve buna rağmen Alp Gürkan'ın beraat etmesi bize göre Yargıtay'ın vermiş olduğu en önemli eksiklerden bir tanesi. Bir diğer husus da altını çizmemiz gereken şeylerden bir tanesi de bundan sonra ne olacak? Bundan sonra bizim beklentimiz bu dava Akhisar'da tekrardan devam edecek ve devam eden da- davanın sonucu da Yargıtay'dan çok farklı olacağını biz zannetmiyoruz. Bizim beklentimiz bu yönde. Ama bana göre ivedilikle yapılması gereken bir şey var. Manisa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bir an önce Can Gürkan'la ilgili tutuklama kararını çıkartması lazım. Can Gürkan'ın bir an önce tutuklanması gerektiğini biz düşünüyoruz. Çünkü mahkeme sürecinden beri Can Gürkan'ın ve şirketin delilleri karartma konusunda ne kadar istekli ve iştahlı olduklarını hep beraber yaşadık ve bize göre şu durumda Can Gürkan'ın kaçma şüphesi var ve delilleri karartma şüphesi bulunmakta ve bir an önce Can Gürkan'ın tutuklanması gerekli. Biz bu sürecin takipçisi olacağız. Süreç devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de dün olduğu gibi önümüzdeki günlerde de biz bu davanın takipçisi olmaya devam edeceğiz.